Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto on sekizinci hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. on yedinci haftanın maçları bitti. Sonuçlar açıklandı. İkramiye kazanan herkesi tebrik ediyorum. on beşi sadece bir kişi bile bildi bu hafta ve formülle oynadığını tespit ettik. Kendisini tebrik ediyoruz. Güzel bir ikramiyenin sahibi oldu. Güle güle harcasın. Benim cuma günü oynadığım kolon on üçte kaldı arkadaşlar. Zaten güvenemediğim Gaziantep Futbol Kulübü maçını kapattım. Yine Avrupa yorgunu Samsunspor maçını kapattım. Bu iki maçta sürpriz aradım. Başakşehir Napoli maçlarında da Başakşehir'i teke düşüp Roma Napoli maçındaki sıfırımı sıfır ikiye çevirdim. Bu şekilde on üç bildim. E, Monaco ve Kayseri Spor galibiyeti benim yattığım iki maç oldu. Ücretsiz WhatsApp grubumuzda da yaptığımız rütuşlar ve Onur Üstad'ın son dokunuşlarıyla on dört tutturduğunu belirtmek isterim. E, dört yüz yetmiş üç bin yatmış. Güle güle harca diyorum üstadım. Kendisini WhatsApp grubumuzdan tebrik etmiştim. Buradan bir kez daha tebrik ediyorum. Yine e, birçok on üç on iki tutturan e, oyuncu vardı. Onları da tebrik ettiriyorum. Darısı tüm oyuncuların başına. Dilerim bu hafta daha iyi dereceler yaparsınız. E, şimdi geçen haftanın görünümünü biz şu şekilde vermiştik. Fikstür sıkıştıkça enteresan sonuçlar çıkabiliyor. Dikkat demiştik. E, ne çok zor ne çok kolay bir bülten var karşımızda. Dikkat edenler ya bütçelerini korudular ya iyi ikramiyeler aldılar. Bir de beraberlik sayısı az duruyor diye belirtmiştim. Ee, sadece üç beraberlik çıktı. Bunların ikisi de pazartesi günü son maçlarda çıkmıştı ve ben haftanın sorusunu da bu bağlamda sordum. on yedinci hafta Spor Toto bülteninde beraberlik beklediğiniz maç ya da maçlar hangileri diye sormuştum. Ee, bakalım haftanın sorusuna isabetli tahmin verenler kimler? Tek bir kişi var. İsa Keskin Kılıç, kendisini tebrik ediyorum. Kılçıksız bir şekilde iki tahmini de tutmuş. Biri geçen hafta yazmıştı abi kılçıksız ne demek? Yani kılçıksız beş maç yazdım. beşi de geldi. Fire yok. Lamıcımı yok deriz ya biz. Öyle bir şey. E, tabii ki zor bir haftaydı. Beraberlik kokan maçlar vardı. E, doğru tahmin sayısının az olduğu bir hafta oldu. Normal karşılıyorum ama yine Cihat Kırdemir altıda beş yapmış. İsmini ilk defa görüyorum. Daha sık görmek isterim. Çok güzel yorumları vardı. Furkan Şeker, Murat Çelikcan, Harun Akbaba yine üçte iki yapan oyuncularımız. Ee, Orhan Bodur dörtte iki yap, iki yapmış.
İsmail Karakoç'un çok güzel tespitleri var. Tabii ki Kayserispor hariç. O tayfada ben de varım. Kendimi de katayım. Emrullah Aluç'a da demiştim. Çok korkuyorum o maçtan. Boşa değilmiş. Gerçekten bizi yanılttı. Hepimize geçmiş olsun yanılanlara. Yine Heyyam Ali Demir'in dört bankosu tutmuş. Onun da ismini ilk defa görüyorum. Hoş geldin diyorum ve yorumlarının devamını da bekliyorum. Emrah Aluç'un kuponu on beşte on iki görünüyor. Emrah Aluç zaten çok iyi bir oyuncu. Bunu hepimiz biliyoruz. Yaşar Adak yine derbilerde gelmeye devam ediyor ama e, bütün öngörüleri tuttu. Aynı düşünüyorduk zaten. Düşük skorlu beraberlik bekliyorduk. Yücel sahalara geri dönmüş. on üç yapmış. on beşte on üç ile. Ahmet Zorlu on beşte on iki yapmış. Ee, Ahmet biraz zorlamış son iki tahmininde. E, o anladı beni. E, tabii şansını böyle denemiş bu hafta. Yani tutacak diye bir şey yok. İyi oyuncu o da. Mustafa Rosso on beşte on üç yazmış. Formüllü oynamış sanırım. Umarım formül şansı tutmuştur. Yine Mert Ali Demirci dörtte iki, Emrah Demir üçte iki, Ece Merve beşte üç, Kenan Bayak Üstadım dörtte iki, e, Kripto Para ve Yiğido ikide bir yapmış. Yine birçok kişi derbinin berabere biteceğini yazmış. Yanındaki tahminler yapmış. Ağırlıklı olarak herkes derbiden beraberlik beklemiş zaten. Biz hem WhatsApp grubumuzdan hem YouTube videomuzdan hem Twitter'dan havada, karada, denizde bu maç sıfır demiştik yani ilk seçim olarak da. Şimdi bu haftanın görünümüne baktığımız zaman arkadaşlar Avrupa eşleşmeleri gerçekten çok kafa kafaya ve çok zorlu maçlardan oluşuyor. Bazen diyoruz ya, bu ne biçim bülten, bütün e, maçlar iki ihtimal istiyor. Hayır, Avrupa üç ihtimal istiyor. Avrupa beni kapat geç diyor. Gerçekten çok zor bir hafta. Nasıl bir kupon ortaya çıkaracağım konusunda çok zorlandım. O yüzden videoyu da salı günü değil, çarşamba günü çektim. Belki ilham perileri beni yoklar diye. E şimdi burada şöyle bir rota izleyeceğim ben bu hafta. E, bütçemi Avrupa'da kullanacağım. O yüzden Süper Lig maçlarını tek almaya e, çalışacağım ve çok büyük bütçelerle oynamayacağımı da belirtmek isterim. Bu haftalar az bütçeyle çok iş deneme haftalarıdır. E, bunu veteran oyuncularımız, usta spor toto oyuncuları da iyi bilir. Şimdi haftanın görünümünü verdik. Haftanın sorusuna geçelim. Spor Toto on sekizinci hafta bülteninde Süper Lig maçlarında üç banko maçınız hangileri diyorum. Dileyenler beşte yazabilirler. Neden böyle söyledim? Çünkü demin belirttiğim gibi çiftleri Avrupa'da kullanacağım. O, o zaman bana Süper Lig'de tek lazım. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki Süper Lig'de tek çıkar mı? Böyle bir ligden zorlayacağız arkadaşlar. Ha ben Avrupa'yı iyi biliyorum diyen tabii ki bütçesini Süper Lig'e harcasın diyelim ve on sekizinci haftanın maçlarına geçelim. İlk maçımız Galatasaray Samsunspor mücadelesi. Şimdi Samsunspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor bunların hiçbirine yenilmedi ve hepsiyle başa baş mücadele etti. Bunu her zaman söyledik. İyi işler yapıyorlar, iyi gidiyorlar ve bu maçların hiçbirinde de böyle kapanarak, yatarak, tırnak içerisinde ezilerek yapmadı bu işleri Samsunspor. Başa baş oynadı. Kafa kafaya oynadı. üç maçta da galibiyeti kaçıran taraftı. İzleyenler bilir, izlemeyenler de bir içinden bana sövebilir. Şimdi ama burada ben şöyle de bir şeye değinmek istiyorum. Galatasaray da Trabzonspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarını kazanamadı. Bu maçların üçünden de beraberlikle ayrıldı. Ancak son derbi beraberliğinden sonra ben Galatasaray'ın iç sahada olması münasebetiyle bu maça bir tek diyorum. Samsunspor Galatasaray olsaydı emin olun ya sıfır iki ya kapatırdım. Ama Galatasaray'ın sakatları da yavaş yavaş iyileşti. İşte Osimhen, Lemina, Yunus bile döndü. Böyle bir senaryoda ben bu kez sürpriz aramayacağım. Bir tek alacağım. Çünkü bütçemi başka yerlerde kullanmayı düşünüyorum. İkinci maçımız Eyüpspor Kayserispor mücadelesi. Eyüpspor geçen hafta deplasmanda nasıl oynamalı bir takım, bunun dersini verdi bize. beş dakikada bir pozisyona giriyorlardı. Zaten biz WhatsApp hattımızda bu maça canlıdan da girdik, kazandık. Güzel de bir oyunla aldılar ama bu hafta iki kritik eksikleri var ve ben bunların takımı etkileyeceğini düşünüyorum. Kayserispor cephesine baktığımız zaman da Kayserispor sürekli altını çizdiğim Benes ve Cardoso ikilisinden Benes'in attığı golle Rizespor deplasmanından galibiyetle döndü. İlaç gibi geldi. Yani adeta hazine buldular. Ee, Kupa maçında da Kayserispor'un full rotasyon yaptığını gördüm. Benim bu maçla ilgili tahminim sıfır iki Kayserispor yenilmez. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Üçüncü maçımız Konyaspor Çaykur Rizespor mücadelesi. Konyaspor'u çalıştıran Recep Uçar istifa etmişti birkaç hafta önce. Yerine Çağdaş Atan geldi. Recep Uçar da şu an Çaykur Rizespor'la anlaştı. Ee, öyle bir avantajı var. Kendinin hazırladığı bir takım. Futbolcuları iyi tanıyor. Yeteneklerini de çok yakinen biliyor. Tabii defolarını da biliyor. Çaykur Rizespor buradan bir avantaj yakalar mı? Yakalayamaz mı? Bunun kararını vermekte zorlar, zorlandım. Çağdaş Atan geldikten sonra Konyaspor'da ben bir ışık, umut vaat eden bir futbol göremedim. Zaten Trabzonspor maçında Okay Yokuşlu'nun golü kendi kalesine attığını hatırlarsak henüz Çağdaş Hoca'nın üç Süper Lig maçında takımının e, gol bile atmadığını görüyoruz. Böyle bir istatistikte ben gidip geldim. Normalde kuş bakışı baktığımız zaman direkt beraberlik görünen bir maç ama ben bir tarafın kazanmasını bekliyorum. Çünkü Konyaspor'un ciddi eksikleri de var. Bu arada İlhan Palut Çaykur Rizespor'dan ayrıldı. Bence ayrılması da iyi oldu. Orada hem taraftarlarla çok karşı karşıya geldi. Ekibi karşı karşıya geldi. Yıpranmaması adına iyi oldu bence. İki tarafa da hayırlı olsun diyelim ve dördüncü maçımıza geçelim. Başakşehir Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe rüzgarı arkasına aldıktan sonra iyi işler yaptı. Galatasaray'ı yakaladı. Derbiden de en azından beraberlikle çıkarıp farkın açılmasını engelledi. Başakşehir Nuri Hoca geldikten sonra biz pozitif futbol oynatacağını söylemiştik. İşte Trabzonspor maçı ortada, Kasımpaşa maçı ortada. Bu maçta da göreceksiniz. Bir şeyler üretmeye çalışan, artık izlerken sıkılmayacağımız Başakşehir'e hazır olun demiştik. Biz böyle oyunu okuyabiliriz. Tabii ki e, tahminlerimiz de ağırlıklı olarak tutuyor ama bazen işte beklediğimiz şeyi alamayabiliriz ama e, fotoğrafı doğru gördüysek sorun yok demektir. Bu maçla ilgili tahminim iki, bence Fenerbahçe buraya kadar getirdi. Buraya kadar getirmişken bir hata yapmaz diyorum. Zorlansa da kazanacaktır. iki tek. Beşinci maçımız Gençler Birliği Fatih Karagümrük mücadelesi. İki takım da ligin zayıf halkalarından. İki takıma da güvenilmez ama beni biliyorsunuz. İki zayıf takımın maçlarında ben ev sahibine güvenirim. O yüzden Gençler Birliği galibiyetini bir tek olarak aldım. Bu maçla ilgili şüpheleri olanlar bence bunun sigortası sıfırdır arkadaşlar. Tabii ki son karar siz değerli oyuncularındır.
Altıncı maçımız Kocaelispor Kasımpaşa mücadelesi. Kasımpaşa'da işler iyi gitmiyor ve bunu haftalardır söylüyoruz. Oyun aklı Hajradinovic'in olmamasından kaynaklanan bir durum. Zaten yani Wink ve Ben Younes ya da Pape Gueye bunlar aynı anda ortaya çıksa Kasımpaşa zaten her takımı yener. Ama biri çıkıyor biri çıkmıyor. Böyle olunca da Kasımpaşa güven vermiyor. Kocaelispor'un iç sahadaki oyununu gördük. Hem son Gençler Birliği mücadelesinde hem Galatasaray mücadelesinde iyi kapanıp rakibine pozisyonlar vermiyor ve iyi de bir taraftar desteği var. Bu senaryoda ben bu maçı bir tek olarak aldım. Şimdi altı maçımızı bitirdik arkadaşlar. Demin bahsettik de ücretsiz WhatsApp grubumuza. Şimdi bazıları diyecek nasıl geleceğiz? Çok basit. w w w nokta iddaa nokta com'da bayiliğinizi üç yüz üç beş yüz sekize taşıyorsunuz. İstanbul Küçükçekmece'de bulunan şirin güzel bir bayimiz. Oraya taşındığınıza dair ekran görüntüsünü ücretsiz WhatsApp numaramıza gönderiyorsunuz ve WhatsApp grubumuzun tüm ekstralarından faydalanıyorsunuz. İşte canlı maçlar oluyor, fırsat maçları oluyor. Bunların hepsi WhatsApp grubumuzda ve sadece ben yorum yapıyorum. Orada bir goy goy bir muhabbet peşinde değiliz. Tamamen kazanmaya ve kazandırmaya odaklıyız. Maç önü tahminlerimiz, canlı tahminlerimiz ve Spor Toto'da kritik dokunuşlarımızla iyi şeyler başarıyoruz. Bence bunlardan faydalanabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Yedinci mücadelemiz Göztepe Trabzonspor mücadelesi. Gerçekten çok zor bir mücadele. Memduh Başkan'a selam olsun. Ee, bu maçla bültene bakma, çok kötü, çok çetin bir bülten demişti. İlk altı maçtan sonra bu maça gelince vay canına, yani böyle kaçasım geldi neredeyse. Ee, Göztepe'nin iç sahada nasıl bir oyun oynadığını biliyoruz. İyi de kapanıyorlar. Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan bu sahada gol yemeden dört puan aldılar. E, Trabzonspor biraz daha artık rahat. E, çünkü beklenilenin ötesinde bir yerdeler. Ancak ben burada tahminimi bir sıfırdan yana kullandım. İlk tercihim aslında beraberlik. Ama Göztepe iyi kapandığı için olur da bir tane atar üstüne yatarsa ya da öne geçtikten sonra böyle bir senaryo kafamda kurduğum için bir sıfır olarak aldım. Tabii ki bu maç çok zor bir maç. Kim ne oynarsa hiçbir şekilde kimse itiraz edemez. Her sonuca açık deriz ya, öyle bir mücadele. sekizinci maçımıza geçelim. Alanyaspor Antalyaspor mücadelesi.
Burada biliyorsunuz ben Alanyaspor'a çok ikna olmamış, olmadığımı söylemiştim. Yeri geldi değerlendirdik, yeri geldi karşımıza aldık. Burada bir iç saha faktör, faktörü var ve Alanyaspor'un iç sahada Beşiktaş'ı yendiğini hatırlıyorum. Net bir oyunda. Galatasaray'a yenilirken en az dört beş net fırsata girdiğini hatırlıyorum. Antalyaspor'da da biliyorsunuz kadro darlığı ve mevcut kadronun iş yapmazlığından bahsediyoruz. Sürekli tabii bu Emre Belözoğlu enkazı. O yüzden ben Antalya derbisini bir olarak aldım. Bu şekilde tahminimi yaptım. Dokuzuncu maçımız Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi. Ben Beşiktaş Fatih Karagümrük maçına dokuz kişi de çıksa Beşiktaş galibiyeti alacağımı söylemiştim. Beşiktaş dokuz kişi çıkmadı ama on kişi çıktı. Ya bu Jurasek nasıl bir topçu ya? Gerçekten ben bakıyorum. Yani bir insan bu kadar fit olup nasıl bu kadar sonunu getiremez? Gerçekten şaşkınım. Beşiktaş benim gözümde dokuz kişi çıkmadı ama on kişi çıktı, kazandı. Net bir şekilde farkını gösterdi. Gaziantep Futbol Kulübü ise Eyüpspor'a yenildi. Ben Gaziantep Futbol Kulübü ile ilgili sürekli şunu söylüyordum. Ya bunlar <clears throat> ekstra gol olmazsa, penaltı golü olmazsa, duran top golü olmazsa zorlanıyorlar. Benim buradan e, mütevellit Gaziantep Futbol Kulübü'ne bir güvensizliğim var. İşte bazıları bana diyor ki Gaziantep düşmanı mısın? Antalya düşmanı. Ya niye düşmanım? Yani niye? Niçin? E gördük şimdi Gaziantep Eyüpspor maçında yine Gaziantep Futbol Kulübü sahalarda ender görülen bir gol attı yani. O bir gol attılar ve nasıl attığını gördük yani. Benim sıkıntım bu, bununla ilgili. Ve Gaziantep Futbol Kulübü zaten Alanyaspor'a da gol atamamıştı. Fenerbahçe'ye de gol atamamıştı. O duran topları, o penaltıları, o ekstra golleri, ekstra gol dediğim ne işte? Rodriguez gelişine bir gömüyor. Zaten adamın golü Puskas golüne aday gösterildi yani. Ekstra gol bu. Beşiktaş'ın bu maçı net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Bir tek aldım, herhangi bir sürpriz alamadım. Diyelim ve Avrupa'ya geçelim. Ücretsiz beğeni ve abonelikleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın dostlar.
Avrupa'da ilk maçımız Stuttgart Bayern Münih mücadelesi. Şimdi Bayern Münih evet biraz son haftalarda güven vermese de bunlar normal arkadaşlar. Bu oyuncular hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde sonra gidip milli takımda oynayıp sonra tekrar gelip ligde devam ediyorlar ve bu süreçte daha küçük takımlar, hani kendi ligimize göre söyleyelim, Anadolu kulüpleri gibi düşünelim. Geniş kadrolarından milli takıma gönderdikleri oyuncu yok. Hafta içi maç yapmıyorlar ve bu büyük takımlardaki oyuncu grubunu yorgun yakaladığı zaman sürprizler oluyor olmalı. Bence Bayern Münih de öyle bir süreçten geçti ama ben bütün bunlara rağmen yine iki tek aldım. Tabii ki Stuttgart tehlikeli bir takım. Bu maçta e, sürpriz arayanlara hiçbir şekilde lafım yok. on birinci maçımız Lille Marsilya mücadelesi. Bizim uzun yolculuğumuz başladı. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bombalar ard arda patlayacak. Bu çünkü gerçekten kafa kafaya bir mücadele. Hani e, ortada bir mücadele, denk bir mücadele, zirveyi yakından ilgilendiren bir mücadele. E, bu kadar kafa kafaya olan mücadelelerde ben sıfır tek alıyorum. Çünkü ne Lille'i ne Marsilya'yı herhangi bir özelliğinden dolayı öne çıkaramıyorum. Hani bir tarafı öne çıkarsam diyeceğim ki sıfır iki ya da bir sıfır ya da bir tek. Böyle bir şey diyemediğim için sıfır tek olarak aldım. Beraberlik ile şansımı deneyeceğim. on ikinci maçımız Aston Villa Arsenal mücadelesi. Aston Villa ilgili ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz zaten. Şu an ilk dörde girmiş vaziyetteler ve buralarda gezeceklerdir. Burayı bırakacaklarını düşünmüyorum. Çünkü hem çok iyi bir oyun teknik direktörleri var hem de genç umut vaat eden bir oyuncu grupları var. Formasyon deneyen hocalardan biri Unai Emery ve kimsenin gözüne bakmaz. Mesela Watkins'i ara ara kesiyor. Hiç işte bu hafta kaçırdı, bu aralar kötü, toparlar derdinde bir hoca değil. Bildiğini okuyan bir hoca. Ee, bu böyle bir hocanın olduğu takımı ben önce bir yazdım. Arsenal da yine Bayern Münih gibi son haftalarda böyle sanki böyle sinyaller veren bir e, takım oyun olarak en azından. E, dediğim gibi bunlar normal ama Arsenal da o teklemeyi atlatmış olabilir. Gel gitli, bol pozisyonlu, heyecanlı maçın sonunda ben bir kazanan çıkmasını bekliyorum. bir iki olarak aldım. Dilerim Aston Villa kazanır ve güzel bir az oynanan seçeneği yakalamış oluruz.
on üçüncü mücadelemize geçelim. Everton Nottingham Forest mücadelesi. Everton son dört haftada iyi bir ivme yakaladı ama tek mağlubiyetinde de dağıldı. E, Nottingham Forest biliyorsunuz hoca değişiminden sonra sürekli tercih ettiğimiz bir takım. Premier Ligi çok iyi tanıyan ve tecrübeli bir hocayla e, bazı sürprizler yapmaları çok muhtemel. Zaten Liverpool'u deplasmanda yendiler. Yine Mersey'deler ve başka bir Merseyside ekibi Everton'la oynuyorlar. Bir sürpriz yapmaları çok muhtemel. Ben bir iki olarak aldım. Everton yaptığı çıkışla biraz rahat çıkacak bu maça. Ama o mağlubiyeti de unutturmak isteyeceklerdir. Gerçi Bournemouth'u yendiler deplasmanda. Şimdi iç sahada taraftarlarından e, taraftarlarına karşı bir reaksiyon vermelerini bekliyorum. Ama Nottingham Forest cezayı kesebilir. Kurt Hoca'yla beraber, o yüzden bir iki olarak aldım. on dördüncü mücadeleye geçiyoruz. Real Betis Barcelona mücadelesi. Barcelona'dan puan alabilecek ender takımlardan biri Real Betis. Biliyorsunuz onların da Kurt Hoca Pellegrini çalıştırıyorlar. Takımda Antony, Isco gibi bitirici ayaklar var. Barcelona'da özellikle Yamal El Clasico'dan sonra bir düşüş içinde ve Yamal'ın çok iyi performans gösteremediği maçlardan, hani tabiri caizse böyle şapkadan tavşan çıkaramadığı maçlarda Barcelona'nın zorlanması çok muhtemel. Elbette Barcelona Real Betis'e göre daha kaliteli, daha bitirici bir takım. Ancak Real Betis'in de kalitesi ortada. Bence bu maçta en az iki seçenek alınmalı. Ben sıfır iki olarak tahmin ettim. Son Real Betis Barcelona maçını da Spor Toto'da sıfır iki olarak verdiğimi hatırlıyorum ve iki iki bitmişti. Umarım bir beraberlik çıkar ve biz yine az oynanan bir seçeneği yakalamış oluruz. Zor bir maç. Dediğim gibi iki tek riskli. Geldik zurnanın son deliğine, Napoli-Juventus mücadelesindeyiz. Napoli kötü gidişatı Atalanta ve Roma galibiyetleriyle unutturdu. Juventus'ta biliyorsunuz hoca değişiminin ardından toparlamaya başladı. İyi gidiyorlar. Ancak Juventus'un böyle koparan, ısıran bir oyunu yok. Napoli'nin var mı? Napoli'nin de yok ama Napoli bence birkaç adım önde ve onların da taraftar desteğini unutmamak lazım. E, Juventus hoca değişiminden sonra iyi gitti. Bir süredir yenilmiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de ilk galibiyetlerini aldılar. Bence buraya kadar Juventus'un deplasman oyunu yok. Özellikle son Como ve Cremonese deplasman maçlarını izleyenler, burada biraz yükseldim.
Juventus'un bir deplasman oyununun henüz oluşmadığını görürler. Bu yüzden bir olarak işaretledim. Nasıl Lille Marsilya maçında bir tarafın artısı ya da eksisini öne çıkaramıyorum, o yüzden sıfır tek alıyorum demiştim ya orada. Burada da ben Juventus'un yani Cremonese gibi ligin vasat, Como gibi iyi takımlarına karşı, yani hem iyi hem kötüye karşı deplasmanda çok pozisyon verdiğini ve iyi bir oyun ortaya koyamadığını gördüğüm için burada Napoli'yi bir tek aldım. Riskli bir seçim mi? Tabii ki riskli bir seçim ama bu riskli seçimlerin ardından ne oluyor? Kupon bedeli altı yüz kırk T L oluyor. Ben izlediğimi, gördüğümü, son verileri sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya açık bir insanım. Burada da paylaşıyorum. WhatsApp hattımızda da paylaşıyorum. Twitter'dan da paylaşıyorum. Ee, dediğim gibi düşük bütçeyle deneyeceğiz. Bir de Cuma günü ekstra veriler, ekstra gelişmeler olursa bir iki dokunuş daha yapıp bu hafta olduğu gibi yeni bir kolonla, yeni bir kuponla şansımızı deneyeceğiz. Benim görüş ve düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Sizlere kendi kolonlarınızda bol şanslar diliyorum. Tabii ki son karar siz değerli oyuncularındır. Mesela ne demiştik? Onur on dört bildi. Biz Samsunspor maçını kapatmıştık ama Onur bir sıfır olarak editlemiş. Her zaman son karar siz değerli oyuncularındır. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.